Arkadaşlar herkese merhaba. Antalya Konyaaltı'ndayım. Sıcak bir havada biraz konuşmak istedim. Yurdumuzun her tarafı soğuk, yağmurlu ve karlı iken Antalya'da gerçekten güzel bir hava var. Senenin Aralık, Ocak, Şubat ayını Antalya'da geçirmek isteyen arkadaşlara burayı tavsiye ederim. Yatacak yerler gayet uygun. 25-30 liraya kadar kafanızı sokacak bir yer bulabiliyorsunuz. Günlük yiyeceklerinizi de dışarıdan, içeriden bir şekilde hallediyorsunuz. Gördüğünüz gibi ceketle gömlekle dolaşıyorum. Buralar gerçekten çok nezih ve güzel yani. Hepinize tavsiye ederim. Gelin senede 2-3 ay burada takılın. Kalın, hayatınızı yaşayın. Ortam çok güzel. Oteller, manzara. Senenin 12 ayı burası yaz yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için herkese tavsiye ederim. Gelmenizi, görmenizi, yaşamanızı tavsiye ederim. İnanın gölgede duruyorum yani. Güneşten kaçıp gölgede duruyorum arkadaşlar yani. Öyle güzel bir havası var maşallah. Yurdumuz böyle bereketli topraklara sahibiz elhamdülillah. En azından 1-2 ayda olsa gelmenizi, buralarda böyle yazı yaşamanızı, soğuktan kaçmanızı, biliyorsunuz koronavirüs belası var. Allah herkese acil şifalar versin, hastalara şifa versin. Bulaşmayanlardan uzak tutsun. Maskenizi, mesafenizi koruyun, maskenizi takın. Kimsenin hasta olmasına sebep olmayalım arkadaşlar. Yani durum böyle düğün bayram durumu değil. Onun için herkes birbirine mesafe koymalı. 1,5-2 metre. Maskemizi takmalı. Özellikle toplu ulaşım araçlarında maskenizi takın. Kimsenin hasta olmasına sebep olmayın. Soğuk havalarda kendinizi koruyun. Dikkat edin. Onun için benim size söyleyeceklerim bunlar yani. Amatör turist gibi hissediyorum kendimi. Buralardan böyle sizlere seslenmeye devam edeceğim. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben İbrahim Ertuğrul, İnsanlık Haber Ajansı, Antalya.
Merhaba. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sizi burada mı görecektik?